E, şu an Allah'a çok şükür çok kutlu ve güzel bir çağdayız. E, güzel, muhteşem bir zamandayız. Mehdi çileyle çıkacak. Acılarla çıkacak. Mehdi'nin üstüne çok gelecekler. Küçük bir grup olacak. Küçük bir azınlık arkadaş grubu olacak. Bunlar ailelerinden aynı Ashab-ı Kehf'te olduğu gibi muazzam baskı görecekler. Acı çekecekler. Aileleri kabul etmeyecek Mehdi'ye gelmelerini, yaklaşmalarını. Ashab-ı Kehf suresi, Kehf suresi zaten doğrudan Mehdi'yi anlatan bir suredir Kehf suresi. E, Deccal zamanı Kehf suresini okuyun diyor Peygamber Efendimiz. Mehdi'nin yardımcılarıdır diyor Ashab-ı Kehf diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani o sure baştan sona o, o konuyu anlatır. Zaten on sekizinci suredir. yüz on ayetten oluşur. on sekiz çarpı yüz on bin dokuz yüz seksen tarihini verir. Mehdi'nin çıkış tarihidir. Net tarihi Hazreti Said Nursi'nin verdiği tarih çıkartır.
Evet.
Ve ebcedleri de tam Mehdi'nin tarihlerini verir. O devirde o devrin ileri gelen aileleri, ileri gelen kapitalistleri, komparadorları, kimse artık var güçleriyle Mehdi'ye saldıracaklardır. İftira atacaklardır, hakaret edecekler, hapsedeceklerdir. Mehdi'nin hapsi var. İki kere. Hatta Mehdi bir süre saklanacaktır. Gaybetil kübra, gaybetil sugra denir. Bir küçük kayboluşu vardı ve bir de büyük kayboluşu vardı. Büyük kayboluşunda insanlar hiç görünmeyecek. Gizlenecek. Yani öldürülme riskine karşı, saldırı riskine karşı. E, hatta diyor Kehf suresinde de gençler eğer aileleri ve çevresi eğer onları diyor yakalarsa diyor ya kendi dinlerine çevirirler zorla. Yani mesela ahlaksızsa kendi ahlaksızdan çevirecek. Ne düşünceyse ona çevirecek. Veyahut diyor taşa tutarak öldürürler diyor. Ki en feci şekilde öldürmeyi azmediyorlar. Mehdi de öyle, yani en feci şekilde öldürmeyi isteyeceklerdir insanlar. Talebelerine karşı da şiddetli baskı olacaktır. Said Nursi diyor ki ihlas, samimiyet, sadakat, sadıklar. Yani bütün dış baskılara, ailelerin, sokağın, insanların baskısına rağmen sadık olacaklar ve tesanüt diyor. Yani tam birbirlerine kenetlenmiş. Tesanüt sahipler bu sıfatlara tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir diyor. Her ne kadar az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar diyor. Muazzam bir çileden geçeceklerini söylüyor e, hadisler Mehdi'nin. E, zaten sadakat ve tesanüt de acı ve baskı olmadan olmaz.